Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her videoda söylediğim gibi dönerci efsanesi oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi oyuna girelim. Yine başlayalım hemen.
Evet, Beril Meva oyunu oynarken bu videoyu birleştirdiğimizde siz de ekranı görmüş olacaksınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi video başladı. Hemen dönerlerimizi kesiyoruz. Patateslerimizi kaldıralım. Böyle böyle böyle.
Güzel mi? Sen seviyor musun bu oyunu Beril Meva?
Seviyorum ama dedemle oynamayı daha çok seviyorum.
Evet, Beril Meva dedesiyle bu oyunu oynamaya başlamış ve dedesini bile alıştırmış. İnanabiliyor musunuz? Dedesi bile bu oyunu oynuyor sürekli.
<laughs>
Neden? Çünkü bizler etleri, tavukları çok severiz. Dönere bayılırız.
Dönerimiz pişti.
Nasıl gidiyor?
Ben onu peçete.
Hı, hı. Müşterilere mi ikram ediyorsunuz? Nasıl oluyor? Biraz anlatır mısın oyunu?
Evet. Müşterilere ikram ediyoruz. Elim çok değmiyor. Hemen elini bırakıyor kendiliğinden. Ben biraz yavaşladık.
Hı.
Bu bölümde çok yavaş başladık. Müşteriyi kaybettik. Çünkü elim hareket etmiyor.
Evet. Oyunun işleyişini anlatır mısın biraz oynarken?
Oyunun adı Dönerci Efsanesi arkadaşlar ve biraz zorlu bir oyun çünkü yeni şeyler alıyoruz. Paramızı harcıyoruz bunlar için.
Evet.
Müşteriler hep çok sinirleniyor çünkü çok yavaş başladım oyuna. Hepsi sinirlendi.
Hmm. Çok sabırsızlar o zaman. Bir an önce döner istiyorlar.
Bu oyunda hırsız da var. Dikkat etmeliyiz.
Aa,
Öf. Bir tane döneri alın gidin ya. Bu nedir? Herkes döner istiyor. Hem de ikişer ikişer.
çok seviyorlar da ondan. Ben olsam ben de ikişer tane alırdım.
İşimi zorlaştırmayı mı isterdiniz?
Evet. Ama senin işin bu zaten. Sen bundan para kazanmıyor musun? Daha çok kazanırsın.
Kazanıyorum.
Değil mi arkadaşlar?
Ama çok zor.
Yani bir işveren böyle dönerler satıyorsa, bol bol veriyorsa bundan keyif alır. Çünkü çok güzel paralar kazanır.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen döner yapmayı... Dilenci geldi. Arkadaşlar dilenci bize para vermeden kaçıyor. Onda çok dikkatli olmamız lazım.
Öyle mi?
Şu bebeği verelim hemen. Aa, bu bölümde hiç hırsız gelmedi neredeyse. Şok oldum.
Saklanıyordur belki. Senin onu takip ettiğini biliyorsa gizliden gelir.
Birazdan gizli gizli geliyor. Alarm çalıyor zaten. Son anda.
Kurtardın mı?
Dilenci az kalsın gidiyordu.
Bak sesi duydunuz arkadaşlar. Wow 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 diye zil çaldı. Ben bunu daha yeni açtım, bu zil alarmı.
Bunu da toplu halde arkadaşlarınla oynayabiliyor musun peki? Yoksa yalnız mı oynanıyor?
İki elden fazla elle oynayabiliriz. Yani bir sürü elle oynanabilir.
Hmm.
Arkadaşlarımızla da oynayabiliriz. Ama arkadaş edinme yok maalesef. Dönerim yandı. Dönerim yandı arkadaşlar. Dönerim gitti. Çok uğraştım.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor benim de bu.
Evet.
Kaç müşteri geliyor günde?
Ona en sonda bakıyorum. <gasps> Allah, süre ne kadar hızlı bitti. Üf.
Oo, döner de harika gözüküyor benim bu.
Olmuyor. Elim hep kayıyor. O yüzden çok müşteri yapamadık. 8 müşteri. Normalde 14-15 tane yapıyordum. Bir an elim kaydı ya.
Hmm. Neyse olsun. Arkadaşlarımız bunu izler. Bir dahakine yine şey yaparız. Olur mu?
Arkadaşlar şimdi dükkana girdik. Dükkanda neler aldığımı size göstereceğim.
Tamam. Şimdi benim eve ekranında.
Hemen reklam bitsin.
Evet.
Reklamı bitirdik. Şimdi şurada çarpı var, hemen basalım. Şurada. Tamam arkadaşlar. İşte bizim sinir yatıştırıcı aldık. Köfte aldık. Otomatik bardak koyma aldık. Meyve suyu makinesi aldık. Hızlı patates kızartma aldık. Meyve suyu aldık. Nar ekşisi aldık. Ekmek fırlatma aldık. Peçetelik aldık. Dilenci aldık. Hırsız aldık. İki taraflı bıçak aldık. Hızlı patates kesme aldık. Bir sürü şey aldık biz bu oyunda ve almaya da devam edeceğiz.